Anatomi Sesli Kitabın terimlerin çoğul yapılması videosuna hoş geldiniz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hamidiye Uluslararası Tıp Fakültesi Anatomi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Nurullah Yücel. Terimlerin çoğul yapılmasında bazı kurallar vardır. Sonu A ile biten bir isim çoğul yapılacak ise sonuna A E eki getirilir. Sutur, sutura. Kafadaki bulunan frontal, temporal, parietal ve oksipital kemikler arasındaki eklemlere sutura diyoruz. Sutur dikiş demek. Sutura dikişten manası geliyor. Arteria atar damar. Arteria artar damarlar. Vena toplar damar. Çoğul yapılırken sonuna A eki getiriyoruz. A ve E ekini getiriyoruz. Toplar damarlar oluyor. Eğer sonu us ile biten isim ise çoğul eki yaparken us'u kaldırıp yerine i koyuyoruz. Nervus sinir demek. Nervi sinirler demek. Sulcus oluk demek. Çoğulu oluklar sulci oluyor. Sonu er biten isimlerde ise er eki yerine i'yi koyuyoruz. Laser yırtık. Laseri yırtıklar manasında. Foramen lacerum var diyorsunuz. Sonu um ile biten isimlerde ligamentum, tuberculum gibi sonu umla bitenlerde bu umun yerine a geliyor çoğul yaparken. Ligamentum bağ, ligamenta bağlar. Tuberculum tümsekçik, tubercula tümsekçikler. Biliyorsunuz humerus kemiğinde tuberculum majus ve tuberculum minus vardı. Sonu us ile bitenlerde aynen tekilde çoğulda aynı. Ductus kanal, ductus kanallar. Manus el, manus eller. Boşluk sinus, boşlukla yine sinus. Us ile bitiyorsa tekilde çoğulda aynı oluyor.
Sonu U ile bitenlerde hemen U'dan sonra bir A geliyor. Cornu, boynuz, cornua, boynuzlar. Genu, diz, genoa, dizler. Sonu S ile bitiyor ise tekilde çoğulda aynı. Facies yüz, yüzlerde yine facies. Sonu is ile bitiyorsa çoğul yapılırken S son ek getirilir. Auris kulak, aures kulaklar. G, C, D, L, N, R, T ve S gibi ses harflerle biten isimler şöyledir. Mesela tuber, tümsek. Çoğulu tubera, tümsekler. Vomer, saban kemiği. Septum nasi'de bulunuyor biliyorsunuz. Sabanla, vomer kemiğin çoğulu ya da vomer'in çoğulu vomers. Abdomen, karın, abdomina, karınlar. Sondaki n eki kalkıyor, ina geliyor. Delik, foramen. Delikler foramina çoğul oluyor. Bölge, regio. Bölgeler regiones. Cisim, corpus. Cisimler corpora. Sondaki us eki yerine ora ekini koyuyoruz çoğul yaparken. Bu videonun hazırlanmasına faydalandığım kaynaklar, kaynakların editörlerine ve yazarlarına teşekkür ediyorum. Anatomi Sesli Kitabın terimlerin çoğul yapılması videosunu burada nihayete erdi. Anatomi Sesli Kitabın bir başka videosunda, anatomi terminolojisinin diğer videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.